Onlar Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yani Türkiye'nin gururu. Onlar Bordo Bereliler. P K K'nın kökünü Bordo Bereliler kazıyacak. Kuzey Irak'a ilk giden askerler Bordo Bereliler oldu. Özel timler Kuzey Irak'a helikopterlerle indirildi. Peki dünyanın en iyi askerleri olan Bordo Bereliler nasıl seçiliyor ve hangi eğitimleri alıyor? Subay ve astsubaylardan oluşan Bordo Bereliler gönüllülük esasına göre seçiliyor. Üç buçuk yıl boyunca sualtı taarruzu, paraşütle atlama, sızma, komando, yakın dövüş ve atışla istihbarat eğitimi alıyorlar. Bordo Berelilerin görevi özel harekat ve savunma. Yıllarca P K K dahil birçok yasa dışı örgüte kan kusturdular. Terörist başı Abdullah Öcalan'ı Kenya'dan, Şemdin Sakik'i Kuzey Irak'tan onlar getirdi. Hafif piyade silahları, komando tipi havanlar, nokta atışı yapan sniper silahları, roket atarlar, Uzi veya M P beş tarzı yakın muharebe silahları onlar için birer oyuncak. Bu bir tuzağı hazırlamak konusunda uzman olan Bordo Bereliler dünyada güven atışı eğitimi alan tek birlik. Peki nedir güven atışı?
İki bordo bereli karşı karşıya geçer. İkiliden birisi başının üzerinde bir hedef tutar. Diğer bordo bereli iki elinde iki tabancayla yürüyerek o hedefe gerçek mermilerle ateş eder. Yolun yarısına geldiğinde arkasını dönüp tabancaları bacaklarının arasından hedefe doğru sıkmaya devam eder. Mermiler bitince roller değişir.
Dünyanın en iyi askerleri oldukları boş laf değil, tescilli. Dünya Özel Kuvvetler Taarruz savunma yarışmalarında sürekli birinci olan takım Bordo Bereliler. Özel operasyonlarda sessizlik ve hız en önemli değerdir. Loka denilen kilitleri diğer ülkelerin özel timleri on on üç saniye arasında açarken Bordo Bereliler maksimum yedi saniyede açıyor. iki yüz metrede hala nokta atışı yapabiliyorlar.
Her askerin hayalidir bordo bereli olmak ama bu iş her baba yiğidin harcı değildir. Bordo bereliler çoluğunu çocuğunu, anasını babasını yok sayabilir. Bordo bereliler diğer askerlere benzemez. Deyim yerindeyse yanında ailesini kesseler umursamaz. Eğitimlerinde duygusallığa yer yoktur. Komutanları vurun beni dese ikinci emri beklemeden vururlar. Tümü iyi paraşütçüdür. Birden fazla yabancı dili çok iyi konuşurlar. Yani aslında hepsi birer savaş uzmanı ve ölüm makinası. İşte size bir örnek. Bordo berelilerin yerle bir ettiği P K K mağaralarından birinin duvarında şu yazı bulundu.
Eğer bir asker sizi gördüğü zaman durmadan ateş ediyorsa bilin ki o acemidir. Kurşununun bitmesini bekleyin. Bittiği zaman gidin ve kafasına sıkın. Eğer sadece sizi gördüğü zaman ateş ediyor, saklandığınız zaman duruyorsa o bir komandodur. Kaçın ve canınızı kurtarın. Eğer sizi gördüğü zaman ortadan kaybolmuşsa ve etraf sessizse bilin ki o bordo berelidir. Merak etmeyin, o sizi bulur.
Ve bir örnek daha. Bakın P K K'lı bir terörist Bordo berelileri nasıl anlatıyor?
P K K'lılara yakalandığı zaman sorulmuş. Türk askerinin geldiğini nasıl anlarsın? Şarjörünü üstümüze boşaltarak. Komandonun geldiğini nasıl anlarsın? Yarım şarjörü üstümüze boşalttığı zaman. Peki Bordo Bereli'nin geldiğini nasıl anlarsın?
Evet, Bordo bereliler şimdi Kuzey Irak dağlarında terörist avında.